Ben ilk evlerden vazgeçtim, şeye gittim. İkiniz kalın orada, geleceğim. Bombalar yar bu şehre seviştiğimizde. Bir tane pompalı bulsam geleceğim sizin yanınıza da bulamadım. Oğlum bu nasıl bir loot'tur ya. Ben geliyorum beyler. Hadi gidelim W'ye.
Ben Kaan abiye
Nak.
geldim. Nerede?
Nok. Ver onu, ver onu, ver onu, ver onu. Bir canım var. Adama fena tilt oynadım. Sadece minigun sıktım. Ölme.
Arkadaşını kaldırıyor.
Tamam vur onu.
Nerede lan?
Adam geliyor, adam geliyor size doğru.
45. 45. Ama oraya onu koyarsan ben onu... Seni kaldıracağız, sakin.
Hatta şu an kaldırak mı? Gel.
Bir kişi kaldırırsanız.
Hızlı.
Adamlar önümüze gitti ha. Fazla uçamadılar biliyorsun değil mi Enes? Hayır, duydum seslerini. Burada bir yerde olmalılar. Evet
Aa
Ben Kaan abi
altımda.
gördüm gördüm gidiyor.
kaldırdı.
Knock. Ölmedi. Geliyorum.
Aa, benim önümde adam var.
Knock.
Bu ilgim yok.
Diğeri de solda.
Bot lan bu. Helal. Dedim size bunları öldürmemiz lazım. Mami geliyorum.
Burada adam öldü. Başka adamlar da var.
Geliyorum.
Öldü.
Tarıyorum, oyna.
Darla darla.
Oyna. 20.
O 23.
20. Helal. Ne tilt olmuştur lan. Ne tilt oynuyoruz lan. Ne tilt oynuyoruz lan. Roket alacak. Aldım, roketi de aldım. Hem roket hem mini. Ya da ben minigun'ı alayım, bir roket alsın, takçiye yapalım. Alın roketi biriniz.
Al.
Mutlu mahalleye gidelim buradan. Derbeder delik oradan mutlu.
Uçalım gelin.
Aynen.
Mami alsana araba.
Beni de alsana arabana. Adam mı lan o? Adam. Bot galiba ama. Tıkın 20 white. 20.
33. Tamam öldürün.
Nak. Hadi hızlı git hocam, hızlı. Bu arabanın sonu bu mu? Aa takımı geldi. Takımı gel gel gel, buradalar. Siz adamı naklayın, ben bunu aldım.
Oradalar o.
Bu da bottan. Ne yapalım lan buna? Ala tipe bak. Anam anam anam. Al minigun. Oğlum 45 kişi var, 13 kilimiz var. Uçup hepsi kesersek var ya, yemin ederim ki rekoru.
Bir rekoru.
Evet hadi.
<laughs>
Adamları geldi. Adamlar şeyden geldi. Derbederden onu öldürdün mü?
Evet.
Biri rift uç.
Farklı takım geliyor.
Nak.
Helal. Beni de bekleyin kötüler.
26 shift crack 27 white
Gidiyorum ben onlara double atıyorum. Ben onlara double atıyorum.
Soldakini öldür.
Double atıyorum onlara ben.
28 white 6 Kaan abi sende.
Ne yapıyorsun?
Malik mini shield var.
Nak. Helal.
Evet var.
Diğerlerine gidiyoruz mu direkt? Hadi hızlı hızlı beyler. 31 kilo 18 kilo hadi.
Bak.
Mutlu adam olmalıdır bence. Mutluya kadar rift nerede var? Gidebilir miyiz? Ben gidemiyorum. Oraya mı çıkmam gerekiyor? Oğlum nerede adam var lan?
Görebiliyor musun?
Beyler de 25 kişi beyler. Adam tam önümde, pinkliyorum.
Gördüm.
Ben de gördüm.
Atla Malik atla. Oradaki takımı sal, buradakine gel.
Sana
Oraya sonra gideriz. Gel burada. Tamam ben bunu alırım, bu bot.
25 white. Tamam, biz bunları öldürürüz.
Siz onları alın. Ben bunu aldım, geliyorum. Nice, bu da tekmiş değil mi?
Gördüm.
Ben gene gidiyorum şeye. Gene uçacağım. Ya normal rift lazım. Önümüzde bir yerde rift yok mu? Nereden sıkıyor? Tek miydi?
Malik gel. Ah, farklı adam. Dağdan dağdan.
Gördüm gördüm, daha gördüm.
AWP ile bakıyor.
Tamam daha ben arkadan gideceğim.
Oo bana çok
İyi oynuyor bunlar. Bunlar iyi oynuyor.
Medkit Malik bana
Arkadan gidiyorum ben daha.
Atladı atladı rushlıyor.
rushlıyor.
Bir can. Sen iç.
Abi
Oo, ikisi de bir can. Oo, oo, help help.
Mami kaldı.
Knock.
helal Kaan abi 5 saniye dayan.
Help artık.
Safe
Adamını kaldıracak, help.
7 7 nak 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 nak.
Bir tanesi bende. Üstümde, acil help.
31 62 Kaan abi 62.
Ya.
Bir can bir can aç vur bir can.
Knock.
Helal.
Helal.
Let's go lan size. Let's go, işte bu ya. Minigun'ın gücü. Şunu basabilir miyim ben? O minigun çok güçlü ya.
Go.
Roket mermisi lazım, var mı?
Rift'e
Gel riftim var, riftim var, gelin.
Al.
Burada da var Rift.
Ha ona girelim.
Rift var oğlum, niye rift basıyorsun?
Tamam ona girelim.
Hadi beyler 35 kill hadi. Sağa sola iyice bakın.
Aa bak Mutlu'ya doğru adam var. Bak ses geliyordu. Duydunuz mu?
Tamam oraya gidelim. Gelin buraya. Pinkleyin adamlar neredeyse. Göremedim hala.
Ben de göremedim de oradan ses geldi.
Fight var orada, ben de gördüm.
Aa altımızda.
Evet alt.
Nerede?
Bak gidiyor gidiyor.
Zipline.
Oo 3 kişi.
Önümde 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 önümde. Bot bunlar, bot.
Oo eğik tarafın farklı adam var, eğik taraf.
Baba buna bak, bota bak.
Onlara bakıyorum.
Nak. 28 kill hadi.
Ben buradakileri araştırıyorum, bana doğru gelin istiyorsanız.
Tamam.
Ben rift attım Mami, sana geliyorum.
Ya keşke bekleseydin. Ah.
Biri öldü. O da öldü. İki kişi vurdum burada.
Çok. Beyler 9 kişi 30 kilo, 30 kilo olduk. Hadi beyler. 36 yapabilir miyiz? 36 hadi. Kimse kimseyi öldürmesin. Hemen double atalım biz. Yürüyün yürüyün. Nerede adam olabilir ki? Her yere bakın yukarıya çıkıp her yere.
Mutlu'da vardı ya işte.
Ben gidiyorum Mutlu'ya.
Mutlu'dakiler bunlardı. Mutlu'da değildi bence adamlar.
Mutlu'da bence hala adam var. Herkes geçsin ona göre şey.
Aynen.
Evet evet evet, Mutlu'da adam var, gelin.
Geliyorum. Önüme geliyorlar. Daha çıktım, daha çıkıyorum. İki. Aa bunlar iyi. Bunlar iyi beyler.
Ama altımızda var.
Ben daha al. Nerede?
Bak şurada. Build attı, sniper bakıyor.
Help help.
Geliyorum. Gördüm ben adamları.
Lan ne yapıyor o bot?
25 vurdum.
Beyler roket atacak var mı? Minigunlayacağım beyler.
3 ve 3'üz şu an. 3 ve 3.
Ananı satayım, bir can kaldım.
Başlıyorum, gelin.
25.
Mami gel yanıma.
At at at. Kaan abiye koş.
Geldim.
Geldim.
Help.
Nerede adam?
Demirden yapı atıyor bak şu boş.
Şurada.
Bekle, oraya atacağım, roket atacağım. W atma. Bekle.
Trambolin atıyor. Atamadı, yok atamadı.
22.
Dağda arkadaşı var dağda.
20 41 o no shield.
Ben trambolin atıyorum. Kırıldı mı trambolin?
Yetmiyor mermi. Beyler medkit falan yok mu? Oğlum burada bir tane daha adam var bak, eminim. Eminim ya.
Malik.
Tamam ben şey buldum, bekleyin basacağım.
Arkanda arkanda Kaan Tosun.
Nerede?
Adam burada.
Dağdan kaçmış adam.
Kazma denesek mi?
Şurada şurada. Ah! AWP.
<laughs> Ah, AWP.
Kazma deneyelim ya.
Tamam kazma deneyelim, gelin.
Tamam 62 no shield, hadi kazma. Kaçıyor kaçıyor şurada kanka önümde.
55.
Alttan kırıyorum ben alttan.
Let's go Pickaxe.
Helal.
Arkadaşlar inanılmaz iki eğlenceli oyundu. Belki de tek bu oyunu izliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kaç kill aldık beyler? 32 kill aldık. <laughs> İnanılmaz zevkliydi. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Selamlar. Videoyu kapatmadan önce sizlere Anichess NFT projesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Anichess topluluk odaklı bir NFT satranç oyunu arkadaşlar. Twitter'da yaklaşık olarak 31.000 takipçileri var ve sarı tikleri var. Yani bir verified proje arkadaşlar. Arkalarında Animoca Brands bulunuyor arkadaşlar. Animoca Brands'in son dönemlerde desteklediği projelerin hepsini buraya koydum. Sizler de inceleyebilirsiniz. Bu proje gerçekten çok potansiyelli bir NFT projesi bu yüzden. Ve Twitter etkileşimleri gerçekten çok iyi. Twitter'larını incelediğimizde etkileşimlerini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Web site ve YouTube kanallarını birazdan inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve airdrop yapacaklarını belirttiler arkadaşlar. Sizlere şimdi çok önemli birkaç detaydan bahsedeceğim. Dünyanın en büyük satranç platformu olan Chess.com'la bir partnerlik imzaladılar arkadaşlar. Ve Chess.com'u biliyorsunuzdur. Toplamda 150 milyon kayıtlı kullanıcıları var ve günlük 10 milyon aktif kullanıcıya sahipler. Anichess ayrıca arkadaşlar 5 kez dünya şampiyonu olan Magnus Carlsen'la bir partnerlik imzaladılar. Bu adamı hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Bu proje için gerçekten çok önemli bir detay bence. Şimdi buradan YouTube kanalına gideceğiz. YouTube kanallarında bir video izleyelim. Hadi gelin hep beraber. Gerçekten oyun çok başarılı. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Arkasındaki bakın partnershipleri görüyorsunuz burada. Chess.com, Animoca Brands, Lowfish. Buradaki partnershiplerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani gerçekten çok güzel yatırımı olan bir proje. Kesinlikle kaçırmayın derim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.